Tarih kitaplarında anlatılmayan, aklınızı başınızdan alacak gerçekler. Firavunları sinekten korumak için balla kaplanan köleler mi? Moğolların oklarını yakmak için ceset yağı kullanması mı? Tabutların içinden çalan ziller mi? Bu bilgiler sizi hem şaşırtacak hem de tarihe bakışınızı tamamen değiştirecek. Gördüğünüzde bu da olmuş mu diyeceğiniz on karanlık ve inanılmaz tarihi bilgi şimdi bu videoda. Eski Mısır'da sinekler Firavun'u rahatsız etmesin diye kölelerin vücudu balla kaplanırdı. Deli Petro olarak bilinen birinci. Petro, karısıyla aşığını idam ettirdikten sonra kesik başlarını alkol dolu kavanoz içerisinde karısının odasında saklamıştır. Orta Çağ'da ölü askerlerin dişlerinden protezler yapılırdı. bin dört yüz seksen yedi yılında Aztek Tapınağı'ndaki ayinlerde on binin üzerinde insan kurban edilmiştir. Geçtiğimiz üç bin yılın sadece iki yüz kırk yılı barış içinde geçmiştir. Günümüzde kullanılan Amerikan bayrağı lise öğrencisi Robert Heft tarafından bir ödev olarak tasarlanmış ve Heft bu ödevinden ancak B alabilmiştir. Buzul çağında Britanya adalarında yaşayan insanlar bere olarak insan kafatası kullanırlardı. Orta çağda hayvanlar yargılanır ve bazen de ölüme mahkum edilirdi. bin sekiz yüzlü yıllarda insanların ölüp ölmediği tam anlaşılamadığı için tabutun içine zil mekanizması konur. Eğer gömülen kişi ölmemiş ise kendine geldikten sonra çıkarılması için zili çalardı. Moğollar oklarının ucunu ateşe vermek için öldürdükleri düşmanlarının vücut yağlarını kullanırlardı.